Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Günlerden cuma. Hepinize hayırlı cumalar. Ben kendime hemen bir çay yapacağım. Şöyle. Eines Kümmeltee. Şöyle. Hı. Ee, gördüğünüz gibi makyaj yaptım. Yapmıştım. Daha doğrusu yaptım. Ee, sabah arkadaşımla, Heidi arkadaşımla kahveye çıktık, buluştuk. Date'im vardı bugün. E, pek de çekim yapmadım çünkü uzun zamandan beri görmedim çünkü kendisini. Zamanımı ona harcamak istedim. Onunla güzel, sohbetli, keyifli bir zaman geçirdik. Sağ olsun her zamanki gibi eli boş gelmemiş. Şöyle bir çantayla. Çok güzel değil mi? Bakın bir. <laughs> Şöyle bana bir tane body lotion koymuş Lacoste'dan. Bir de tatlış mı tatlış. Bakar mısınız? O kadar mis kokuyorlar ki. Üç tane kendi markası kardeşim aradı. Videom yarıda kesildi. Ne diyordum? Şöyle mumlar koymuş. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Ben mumu çok seviyorum. Sağ olsun o da bana mum getirmiş. Duş getirmiş. Kesesine bereket, hiçbir zaman eli boş gelmiyor sağ olsun. Aynen dediğim gibi keyifli bir keyifli kahve içtik. Şöyle e, laktozefrei cappuccino içtik. Bayıldım. Valla sohbetim çok güzeldi. Akşama kadar yani günler boyunca dinleyebilirim. Saatlerce boyunca dinleyebilirim onu. O kadar güzel, o kadar bilgili şeyleri var ki, o kadar e, insanın derdini derman oluyor ki anlatamam size. İnanılmaz. Buradan da öpüyorum onu. Her zaman videomu izliyormuş. Teşekkür ediyorum. <laughs> Allah iyi ki de e, hayatımda böyle güzel, anlam verici, beni anlayan, her zaman destek olan, bıraktığı yerden devam edebileceğim insanlar olması beni çok mutlu ediyor. Gerçekten kendimi aşırı derecede şanslı hissediyorum. Öyleyim de zaten. Onun için zaten bana tavsiye etti gene. Hemen aklıma geldi. Hemen eve geldim. Bir çay yaptım. Çünkü biraz midem şişkinlik var. Bütün stresler mide karnı vurulduğu için, mideye vurduğu için haliyle şişkinlik yaşıyorum. Dedim bir çay içeyim. Kahve içmeden gene biraz. Arkadaşlarımız akşam saat dört oldu.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz şimdi seninle?
Waffle.
Canı waffle çekmiş Alya'nın. Şimdi waffle yapacağız. Tabii ki de Thermomix Rezept.
Hem sonra dondurma alacağız sonra.
Sonra mı?
Evet.
Emin misin? Soğukta da dondu.
Bum bum ice bitti.
Evet. Kim yemiş acaba son, en sondakini?
Baba. Ben gördüm baba yedi dondurma.
Sormak lazım. Hı hı. Tamam.
Bum bum.
Sütü getirir misin buzdolabından? Kız kardeşim vardı. Ee, daha demin gitti o da. Kahve içtik beraber. Çay içtik. Şimdi Alya durduk yere bana iş çıkardı.
Hı.
Waffle yapacağız beraber. Tamam mı? Bir dakika. Ayarlayalım buradan. Kannst du auch bitte Quark bringen?
Wie sieht Quark aus? Zusammen mı?
Evet, buzdolabında.
Ich weiß noch nicht, wie Quark aussieht.
Das ist Quark. Wir brauchen Quark. Wir brauchen drei Eier.
Ben und ben kıracağım.
Tamam. Ama dur bir. Äh, wir brauchen eine Schmetterling von Thermomix noch unten. Aus der, aus der Schublade.
Schmetterling? Hey.
Ja, bak in aşağı çek oraya bir. Sandalyeni çek kenara bir. Aha, çatladı. Warte, şöyle koyalım. Aynen çatlattı. Neyse bak burada. Çekilir misin anneciğim?
Ne? O akıyor.
Ha.
O akıyor.
Yok, ak akmıyor. Şimdi. Wir müssen jetzt drei Eier trennen.
Stuhl. Ben, ich mach die Zwiebeln zuerst. Achtung.
Warte mal kurz. Ben hamileyken canım çok waffle çekiyordu. Sonra gittim Aldi'den bu Waffeleisen aldım. Bakın şu şekilde küçücük. Üç tane böyle kalp. Ama o kadar ağır çalışıyor ki size anlatamam. Yani yeni bir tane almaya zamanı geldi.
Hm.
Değil mi?
Der, der.
Bekle bak şimdi ben bu yumurtaları ayırmam gerekiyor. Sarısıyla e, beyazını ben bir ayırayım.
Mhm.
Hatta şuraya peçete koyayım da kabuklarını.
Hey. Mein Gott.
Anneciğim ayıracağım ayıracağım. Bak şimdi beyazını buraya ayıracağım. Tamam mı? Ondan sonra sarısını buraya ayıracağım. Anladın mı beni?
Mhm.
Sen de bunu beceremeyeceğine göre.
Wenn er alles vermischen, dann böyle drin.
Aynen. Aa! Yanlış oldu, gördün mü bak. Şöyle.
Ach, ach, ach.
Annenin kafası bugün iyice bugün dağınık.
Dağınık.
Dağınık dağınık. Üç tane yumurta ihtiyacımız var.
Dağınık kafa, dağınık kafa.
Buraya beyazını, diğer tarafı da sarısını. Şöyle.
Oh, das sieht glitzig aus, oder?
Evet, öyle zaten.
Aber cool, aber, aber das ist nicht so einfach, weil das fällt, weil das ist glitzig und fällt sürtüyor.
Hı. Tamam. Ne yapıyor?
Böyle, wenn wir es so färbt oder geht es so raus wie Seife.
Hmm.
Das ist, da muss man aufpassen.
Hı. Devam bas bakalım ne diyor şimdi bizden ne istiyor? Yumurtaları hallettik. Tamam, Schmetterling'i koyduk mu?
Ja.
Tamam, devam et. Ne diyor? Yumurtaların beyazını istiyor. Dök bakalım yumurtaların beyazını.
Ben,
Bekle bir.
was sind das Weiße?
Dök anneciğim. Yavaş. Hmm. Tamam. Ha, şimdi weiter.
Das Deckel.
Genau. Kapa kapağını da.
Devam et. Ne diyor?
Weiß ich nicht.
Siehst du es nicht alle einfach umdrehen?
Hey.
So.
Onu yumurta ne yapacağız?
Sarıları kesin lazımdır. Bakalım ne, ne diyor, daha ne lazımmış? Ne diyor? Schmetterling raus, eine Schneebesen in der Schüssel und Butter, weiche Butter. Bak, Butter lazımdı.
Ich sag dir, wenn fertig ist.
Ja.
Oh.
Wow.
Kodi'ye gösterdim ben. Onu
Butter, Quark habe ich da. Wo ist Quark? Hier.
Onu ben onu gösterdim.
Tamam. Yumurta sarısı da gelecek içine.
Yok. Hı hı.
Şeker. Şeker de alalım buradan. Bu şeker.
Ne şeker koysam?
Yumurtaları kaldırabiliriz. Şurada un. Bir de Vanillezucker istiyor.
Und, und.
Vanillezucker getireyim ben. Şöyle.
Anne zu cool, darf ich anfassen?
Warte mal kurz weiter. Salz. Tamam. Malzememiz hazır.
Ruhig.
Hı.
Evet.
Arkadaşlar hepinize tavsiye ediyorum bu bak spray'den kullanmayı. Yani tereyağla uğraşmaktansa bunu fıs yapmak çok kolay oluyor. Hem kek kalıplarının içerisine sıkması çok kolay oluyor. Hem de o kadar uğraşmıyorsunuz fırçayla, yağla.
Evet. <laughs> Yap.
Bakayım. Bir dakikası mı kaldı?
Beş,
Hı, şimdi diyecek şimdi. Warte. Son on saniye.
acht, sieben, sechs, fünf, vier, zwei.
fünf, vier, drei, zwei, eins.
Bastım.
Tamam, bastın mı? Hı.
Niye atıyor?
Bakar mısınız?
Bakayım, bakayım, bakayım.
Yumurta beyazı.
Anne.
Sadece bir dakika anneciğim. Sadece yumurta beyazı.
Darf ich anfassen?
Ne güzel yaptı.
Darf ich probieren?
Nein annem. Nicht anfassen, auch nicht probieren.
Warum nicht?
Das ist Eiweiß. Das schmeckt ja nicht.
Oh. Aber das ist toll, das sieht wie aus Schnee.
Ya işte ne?
Ben bilmiyorum nasıl yapıyorum.
Kar gibi oldu bak. Ne güzel.
Evet. Ben onu hiç görmedim.
Dur. Tamam. Şöyle. Boşaltalım. Bakın bu, bu kedinin sahibi var. İsmi de Lili. Bu dükkanın şu kapına giriyor. Bu dükkanın e, kedisi. Tek başına buralarda bu alanda geziyor, tozuyor, tekrar geri geliyor. Buraya bekliyor. Sahibi gidip kapı, kapıyı açana kadar. O kadar güzel ki. Aha bakın nasıl geliyor şimdi.
Ya hallo. Kuzum. Tanıdın mı beni? Değil mi? Nerede sahibin? Bıraktım seni gene burada. Çok tatlı bir şey ya gerçekten. Ama böyle kendini sevdirmiyor kolay kolay. Böyle kendi gelecek, sürtünecek ve gidecek. Lili. Bak ismi nasıl biliyor? <laughs> Ciğerini yediğimi. Çok tatlısın sen ya.
Arkadaşlar, saatimin kafayı da dönmüş. Saatimin şu anda on buçuğa geliyor. İşim bitti ama ben de bittim. Gerçi bitmedi, daha aşağısı var. Ee, onun için daha fazla gürültü yapamam. Saat onu geçtiği anda Almanya'da gürültü yapmak yasaktır. Tabii bu binadan binada farklı da olabiliyor. Sabah altı, akşam on. No, no patırtı gürültü. Onun için artık bitirdim. Ee, çok da yoruldum. Bir yandan kapanması iyi oluyor ama bir yandan da böyle dip köşe temizlik yapmak inanılmaz çok şekilde beni yoruyor. Çok şükür bitirdim. Hafta sonu, hafta sonu bırakmamak için pazartesi günü tekrar açılıyor zaten. Tekrar rutinime devam. Aynen. Eve gideyim, bir duş alayım. Ondan sonra vurup kafaya yatacağım. Şu iki günden beri deli gibi temizlik yapıyorum. Evde yetmiyormuş gibi burada yapıyorum. Yani bugün artık ağlayacaktım neredeyse yorgunluktan. Daha sabah duş almıştım ama gene duş almam lazım. Çünkü inanılmaz çok terledim. Çok da yoruldum. Sandalye çok rahat. Eve mi götürsem, ne yapsam? Ay vallahi şurada uyuyabilirim. Neyse arkadaşlarım, canlarım, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ettim. Ay, like bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İnşallah daha daha iyi videolar çekeceğim sizin için. Aklımda bir sürü fikirler var. Yap-, yapmak istediğim bir sürü fikirler var. Ama bir türlü atılamıyorum. İnşallah onu da yapacağım. Aynen. Buraya kadar izlediğiniz teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun bu tipimle. Görüşürüz.